Kuyruklu halk arasında hangisi için kullanılan bir ifadedir? A. Maymun. B. Kedi. C. Yılan. D. Akrep.
Ben çekileceğim.
Son karar.
Son kararım.
2013'te yapılan akademik bir araştırmada Fransa ve İspanya'da tarih öncesi insanların yaşamış olduğu mağaraların duvarlarındaki el izlerinin ne kadarının kadınlara ait olduğu tespit edilmiştir? A. Dörtte birinin, B. Yarısının, C. Dörtte üçünün, D. Tamamının.
C 4'te 3'ünün son kararım.
Dörtte üçüne ne götürdü seni?
Hislerim.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Beytinin şairi olan Muhibbi kimdir? A. Kanuni Sultan Süleyman. B. Ahmet Muhtar Paşa. C. Süleyman Çelebi. D. Mehmet Akif Ersoy.
A şıkkı Kanuni Sultan Süleyman son kararım.
Aynı zamanda senin görev yaptığın hangisine havut denir? A. Olgunlaşmamış havuca. B. Köpek ağızlığına. C. Deve semerine. D. Ut çalgıcısına.
C. Deve semeri son kararım.
Sahra üstü Kuzey Afrika ülkelerinin yüz ölçümü bakımından en küçük ülkesi hangisidir? A. Fas. B. Tunus. C. Cezayir. D. Libya.
D şıkkı Libya son kararım.
Çarpım tablosunu sayarken 4 kere 8 48 diyen birinin hatasını düzeltmek için 48 yerine hangisini söylemesi gerekir? A. 84, B. 28, C. 36, D. 32.
Çarpım 4 kere 8, 48. Benim matematiğim rezalettir <laughs> maalesef. O yüzden bunun için ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Evet.
Tabii ki bir yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. 4 kere 8 kaç yapıyor Pelin?
Hiç o konulara girmeyelim, benim rezalet matematiğim.
Gerçekten.
Çünkü Fransız eğitiminde liseden sonra bizlere şu soruyu soruyorlar. Hangi alanda ilerlemek istiyorsunuz kariyerinizde? Ben de tamamen edebiyat felsefe alanına geçtiğim için matematik terk. Yani en son matematiği orta sonda görmüştüm.
Şimdi bu türev integral gibi bir soru olsa veya geometri sorusu olsa dediğini çok iyi anlayacağım. Veya trigonometri sorusu olsa çok iyi anlayacağım. Yani bu hani bir yere gittiğin zaman bir şeyden 4 tane aldıysan fiyatına bakıp çarpman gerekir ya.
Evet.
Alışverişte bile hani ihtiyacın olan bir.
Evet doğru ama olsun yine de. Tablosunu sayarken 4 kere 8, 48 diyen birinin hatasını düzeltmek için 48 yerine hangisini söylemesi gerekir? A. 84, B. 28, C. 36, D. 32. Çarpı 32.
4 8, 32.
Tamam, teşekkür ederim babacığım.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Sevgiler, saygılar.
Evet. Muhtemelen içinden kızmış. <laughs> Ben D şıkkı 32 diyorum, son kararım.
Günün sabahla öğle arasındaki bölümüne verilen ad nedir? A. Sürüngenlik. B. Amfibilik. C. Kuşluk. D. Balıklık.
Aslında kafamda bir şık var ama kendimden emin değilim, o yüzden sevgili seyircilerime sormak istiyorum.
Tabii ki sevgili seyirciler, günün sabahla öğle arasındaki bölümüne verilen ad nedir? A. Sürüngenlik. B. Amfibilik. C. Kuşluk. D. Balıklık. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %98 oranıyla C şıkkı demişler. Pelin, sen ne dersin?
Evet doğru. Diyette vardır ya kuşluk öğün diye. <laughs> O zaman seyircilerime güveniyorum. C şıkkı kuşluk diyorum, son kararım.
2002'de ABD'de 33 cerrah üzerinde yapılan bir çalışmada hangisini haftada 3 saatten fazla yapan cerrahların yapmayanlardan %27 daha hızlı olduğu ve %37 daha az hata yaptığı gözlenmiştir? A. Doğa yürüyüşü yapmak. B. Video oyunu oynamak. C. Kitap okumak. D. Masa tenisi oynamak.
Masa tenisi oynamak son kararım. Video oyun.
Hangisi mefruşat kelimesiyle eş anlamlıdır? A. İçecek. B. Döşeme. C. Geçerlilik. D. Mesafe.
Bu soruyu seyirciye sormak istiyorum. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, hangisi mefruşat kelimesiyle eş anlamlıdır? A. İçecek. B. Döşeme. C. Geçerlilik. D. Mesafe. Süreniz 10 saniye.
Sevgili seyircilerimiz %40 oranıyla A şıkkı, ona en yakın %28 ile C şıkkı, ona da en yakın %20 ile B şıkkı demişler. Barış Bey, siz ne dersiniz?
İçecek olmadığına eminim. O meşrubat. O yüzden seyircilerimiz maalesef yanıldılar. B döşeme son kararım.
Film çekebilecek kadar şanslıyım ve bu yüzden bir psikiyatra ihtiyacım yok cümlesi hangi yönetmene aittir? A. Michael Haneke, B. Martin Scorsese, C. Steven Spielberg, D. Zeki Demirkubuz.
Ya ben şansımı deneyeceğim. Ben B. Martin Scorsese son kararım diyeceğim.
3 tane jokeriniz vardı Demir Bey.
Ya.
Az önce onları anlatmaya çalıştım size.
Aa, neyse.